Evet, merhaba arkadaşlar. Yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Progetto M35 Mod 46 ve Lorraine 40T tanklarının incelemesini çekiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle Progetto 46'yı aldım arkadaşlar. Karşısına da Lorraine 40T. Zırh profilini hani görün diye buraları kısa tutmaya çalışıyorum sıkılmamanız için. İkisiyle de birer maç aldım. Hangisi diye soran arkadaşlar vardı, hangisini almalıyım diye. Şimdi arkadaşlar onu videonun ilerleyen zamanlarında zaten siz de görürsünüz. Ben de kendi fikrimi söyleyeceğim. İkisi de güzel tank, şarjörlü ama Progetto 46 otomatik şarjörlü dediğimiz son zamanlarda tercih edilen tanklardan. Arkadaşlar şimdi <clears throat> ikisi beraber dükkanda yaklaşık 15K. Evet, 15K. Biri 10K, diğeri de 7.5K zannediyorum, ayrı ayrı alırsanız 17.5K'ya geliyor. Altına geliyor. Yani durum olan arkadaşlar ikisini de alabilir. Bende vardı zaten. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ön taraftan Lorraine HE yiyor arkadaşlar. Üst taraftaki kupolasından. Yan taraftan da yiyor gördüğünüz gibi. Ama demin Progetto sadece arkadan HE yedi. Görüyorsunuz Lorraine 40T zırh bakımından gerçekten Progetto'nun bir tık değil iki tık altında. Yani çünkü her yerden delinebilir arkadaşlar bu tank. Fazla kendinize güvenmeyin bu tankla oynarken. Yani direkt <clears throat> H'yi yapıştırırlar. 700-800 bile çekerler yani. Şimdi maça geçelim arkadaşlar. Önce Progetto M ile bir maç aldım. Progetto 46 ile bir maç aldım. Şimdi arkadaşlar size Progetto'nun özelliklerini aktarmaya çalışayım. Aynı zamanda maçtan da birkaç bilgi vereceğim. Şimdi arkadaşlar bu haritada genelde sağ tarafa gitmeye çalışın. Takımı da sağa yönlendirmeye çalışın. Özellikle metseniz yani şimdi tabi atlamayın direkt yani. Burada karşı tarafı bir tartın, süzün. Ondan sonra çıkın.
Şimdi siz maçı izlerken ben tankın özelliğinden bahsedeceğim. Arkadaşlar Progetto'nun DPM'i 2030. Nüfuz gücü 180, yani delişi. Alfası 240, güzel bir değer arkadaşlar. Yükleme süresi de ilk mermiyi arkadaşlar 6.21 saniyede yüklüyor. İkinci ile üçüncü mermiyi 4.88 saniyede yüklüyor. Yani yaklaşık 15 saniyede, pardon, yaklaşık evet 15 saniyede 3 mermi yüklüyorsunuz. Ya şimdi şöyle bir şey var. Zaten iki mermilerin geçiş süreci 2,5 saniye. 2,5 saniyede bir mermi atıyorsunuz. Ama Lorraine 40T bunun gibi değil. Göreceksiniz zaten. Burada <clears throat> şimdi 3 merminiz var arkadaşlar. Karşıda da bir tank var. Yani tek yakalarsanız üçünü de sıkın ama yanında sağında solunda birkaç tank olursa iki merminizden sonra sıkmayın. Çünkü sıfıra düşerseniz tekrar başa dönüyor. 6.21 saniyede dolduruyor. Onu bekleyene kadar diğer tanklardan ekstradan belki bir atış daha yiyebilirsiniz. O yüzden her zaman bir tane dursun. Teke teklerde üçünü birden sıkabilirsiniz ama oyunun durumuna göre, karşı takımın durumuna göre onu ayarlamaya çalışırsınız. Bu arada Met tarafını çok zorlamadım çünkü bizim Met'ler orada öldü. Ben de ağırların oraya geldim. Şimdi arkadaşlar burada sol tarafa yöneldim. Burada biraz video dondu, kusura bakmayın. Burada sol tarafa yöneldim. <clears throat> Bizim ağırlarla beraber zorluyorum bu tarafı. Bakalım ne olacak. Bir de arkadaşlar nişan alma süresi nişan alma süresi 1.51. Yani gerçekten çok iyi bir değer arkadaşlar nişan alma süresi. Dağılım 0.31. Yani bunun top eğim açısı, alçalma açısı 9 derece. Çok güzel bir değer arkadaşlar. Şimdi şurada size şeyi göstermek istiyorum. Yani 700-800 canlı Progetto, yani ben full canlı T49'a karşı. Ya bakalım ne olacak. 2'ye 300 arkadaşlar burada. Şimdi burada arkadaşlar görüyorsunuz 3 mermiyi de boşaltacağım ve burada gördüğünüz gibi sağ sol yapacaksınız. Yani sağ sol sağ sol. Paletime geldi orada attığı mermi. Yani 580 sektirdim. Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar full can T49'u erittim resmen. Burada da HE attı her ihtimale karşı. O da fazla çekemedi. 188 yedik. Şuradan diğer tarafa kaçarken Şansımın yardımıyla direkt E4'ün paletini attım. Burada <laughs> yan döndü, bana ateş yapamadı. Atış yapamadı arkadaşlar. Ve kendimi unutturmam lazım burada. Bu arada siz videoyu izlerken diğer özelliklerinden bahsedeyim tankın. Gövde dönme hızı 50 derece, Lorraine'e göre daha önde. Arkadaşlar ikisinin kredi kat sayısı, yani kredi kasmak istiyorsanız ikisinin de kredi kat sayısı aynı, %175. Onun dışında görüş mesafesi aynı ikisinin de. Can puanları Lorraine'in hani zırhı biraz daha düşük olduğu için ona ekstradan bir 100 can puanı vermişler. Yani Lorraine'in 1500, Progetto'nun 1400 arkadaşlar. <clears throat> Progetto'nun özellikleriyle ilgili anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bu arada size güncel verileri söyleyeyim. Progetto toplam 2280 oyuncu da var. Lorraine 40T'de 674 oyuncu da var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Lorraine'in pardon, Progetto'nun hayatta kalma oranı daha yüksek arkadaşlar. O, bilginiz olsun. Yok etme oranı daha yüksek Lorraine'e göre. Hasar oranı daha yüksek. Yani buradan hangisini almak isterseniz az çok cevap belli arkadaşlar. Neyse maça dönelim. Burada 2'ye 1 kaldım arkadaşlar. Burada arkadaş bana atış yapamadıktan sonra AFK kalmış. Burada da üssü ele geçirmesine yaklaşık 20 saniye kaldı. Burada yanlış yaptım. Keşke diyorum gidip üssü sıfırlasaydım. Bir atış yapıp kaçıp sonra kendimi unutturup tekrar alma ihtimalim vardı. Burada arkadaşlar 5 saniye kala daldım. Burada paletimi atmasaydı üssü sıfırlamıştım ve ben bu adamı alırdım. Çünkü bu adam maçtan sonra baktım nope yani bildiğiniz. O yüzden yani orada bana bassa belki alırlar 2-3 kişi. Maalesef bu oyunu da bu şekilde 4843 hasar as madalyası kaybediyoruz. Evet arkadaşlar, Lorraine 40 T ile olan maçımıza geçiyoruz. Lorraine 40 T arkadaşlar Progetto'ya göre hızlı bir tank. Yani şöyle, bu tanktaki yapmanız gereken tek şey bir şarjörü boşaltıp, yani ıskalarsanız üzülebilirsiniz çünkü çok uzun sürede dolduruyor. Bir şarjörü boşaltıp arkadaşlar hemen ortalıktan kaybolacaksınız. Yani görünmemeniz lazım. Bütün tanklar deliyor arkadaşlar sizi. Boşuna hull down side scrape yapmayın bu tankla. Şimdi arkadaşlar bu maçta buraya geldim. Spotlamak için karşı takımı.
Burada bir birazdan evet T28 Defender spotladık. Şimdi arkadaşlar görüyorsunuz burada atış yaptım iki tane ama ikisi de denk gelmedi. Burada hemen geri çekilmem lazım çünkü bana bakıyor. Ve kalan iki mermiyi de boşaltıp tekrar dolduruşa geçmem lazım. Bu arada arkadaşlar Lorraine 40T'nin DPM'i Progetto'ya göre 100 birim daha düşük. 1934. Nüfuz gücü biraz fazla. 212. Alfası düşük. 225. Progetto'nun 241. Burada mermi yükleme süresi 20 saniye arkadaşlar. 20 saniyede 4 mermi yüklüyorsunuz şarjörünüze. Mermi geçiş süreleri aynı ikisinin de. 2.5, 2.5, 2.5. Arkadaşlar onun dışında nişan alma süresi Progetto'nun daha iyi. 1 kaçtı? 1.51'de. Evet, bunun nişan alma süresi 2.04. Top dağılımları aynı. Lorian'ın top eğimi 8 derece. Progetto'nun 9'du. 9 iyi bir değer arkadaşlar. Progetto'nun zırhı buna göre de daha iyi olduğu için yani onda hull down yapma ihtimaliniz daha yüksek. Özellikle 7 maçlarda falan yapabilirsiniz. Yalnız burada şey hoşuma gitmedi. Lorian'ın top yükselme açısı 9 derece arkadaşlar. 9 dereceden yukarı çıkmıyor. Yani yukarıda bir tank olsa namluyu kaldırıp atış yapamayacaksınız. O bence çok önemli bir kayıp özellik. Ya sırf bu yüzden bile ben bu tankı almam arkadaşlar ama vardı hesabımda. O yüzden pek oynamıyorum ama Progetto ile daha zevkli, daha iyi maçlar çıkartabiliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar bu tankta taktik istiyorsanız bu tanktaki taktik hull down yapmayın, side scrape yapmayın. Taret falan göstermeyin, kupolanızı göstermeyin. Direkt H yiyorsunuz zaten kupoladan. Hareketli olun. Kendinizi unutturun şarjörü boşalttıktan sonra. Onun dışında maksimum hızı 60 derece arkadaşlar bu tankın. <clears throat> Bakıyorum kredi katsayısı aynıydı söylemiştim. Can puanı söylemiştim, yine söyleyeyim. Bir 100 birim daha fazla, 1500. Arkadaşlar şu özellikler bakımından Progetto'nun hep altında bu tank. Okuyorum, siz de takip edin. Yani kazanma oranı 57.32 iken Progetto'nun 60.18. Ortalama hasar Lorien'in 1522 iken Progetto'nun, yani son 90 gün verilerini söylüyorum arkadaşlar size. 90 gün verileri Blitz Stars'ın.
Ortalama hasarı Progetto'nun 1695. Hasar oranı 1.45 iken Progetto'nun, Lorraine'in 1.18. Ortalama yok etme 1.17 Progetto'nun, Lorraine'in 1.01. Yok etme edilme oranı 2.19 Progetto'nun, Lorraine'in 1.79. Ortalama spot 1.69 Progetto, Lorraine'in 1.49. Hayatta kalma oranı %41 Progetto'nun, Lorraine'in %37. Yani çok düşük bir değer arkadaşlar. Yaklaşık işte daha önceden de söyledim. Son 90 günde Progetto 2280 kişi oynarken Lorraine'ı 674 kişi oynamış. Yani arkadaşlar benim fikrimi sorarsanız, videonun da sonuna yaklaştık. Benim fikrimi sorarsanız ikisinden birini almak isteyen bir arkadaş varsa hangisini alayım diye, ben kesinlikle Progetto'yu öneriyorum. Ya bu tankı almanıza gerek yok. Yani hızlı bir tank ama zırh yok arkadaşlar. Videonun da sonuna geldik.